Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery iki oynuyoruz. Şimdi katil olmaya çalışacağız ve adamların içinden geçeceğiz. Adamların da içi, içinden geçemezsek başımız sağ olsun <laughs> diye. Yani ne diyelim. Bu arada bu oyun bende birazcık kasıyor. Birazdan atabilir. Sen kimsin dayı? Neyim şuraya? Bilmiyor. Bunu öbür ağaca çıktık da niye bu ağaca çıkamadık onu anlamadım ben. Buna da çıkamıyor. E ama buna çıkıyor. E buna da çıkamıyormuşuz. Süs koymuşlar. E niye süs koyuyorsunuz? Buradaki bu arada çoğu adam Robux'lu. Her neyse. Hadi artık başlasın şu oyun. Gözlerim yaşardı ya. Nedense. Aha, geldik. Bakalım ne olacağız? Ya üf ya. Köylü oldum. Kız da yazıyor innocentim diye. Murder çıkma. Şu arkamızdaki mavi renkli adam murder kesin. Allah! Ha bismillah. Ne oluyor abi? Ödüm koptu. Şuradan adamları izleyelim. Vay çakal vay. İlk kurbanını ben ettin. Ben ölüyorum orada. Ne biçim kill alıyorsun? Bütün haritadaki adamları öldürdün, yeter tamam. Allah. Ya. Yemin ediyorum çok fazla canisiniz. Arkanda kız vardı ya, niye öldürmedin? Bu arada aralarından biri Şerif. O kız mı ki Şerif ya?
Mavi renkte bir tane adam vardı bu arada. Git onu da öldür orada. Elinde yalnız hep yani. Onunla dolaşırsan. Aa bak şerifmiş adam. Orada üç tane daha adam var. Aa sen bunu mu kovalıyordun? Aha o kızı mı öldüreceksin? Abi. Sen nereden biliyorsun onları? İşimiz çok zor bizim abi. Fıçık fıçık fıçı. Ben hala orada ölü duruyorum. Hadi artık şu oyun bitsin. Öldür herkesi ya da şerif gel şunu öldür. Hadi ya. Ana nereye gidiyorsun? Ya sen buraları nereden biliyorsun? Kimsin sen ya? Orada kız vardı ya, niye öldürmedin? Evet, çok azıcık adam kaldı. Gel bak burada da bir tane kızımız varmış. Abo. Nereden sıktı? Hadi kill. Kill al. Hadi ya Şerif. Şerif hadi. Aha öl, öl, öldür şunu. Ya Şerif. Aha öldürdün mü? Şerif bu kızmış. O da onun silahını almış. Ondan sonra. Neyse ben susacağım. Ha. Vay be. Allah. Uçtuk. Uçuyoruz. Adana, Adana, Adana. Merkez patlıyor herkes. Şekeri adam kot marak ama son ses. Neyse. Ana çok güzel bir tane çadır. Ya da ne deniyordu buna ya? Ne deniyordu buna? Aha başlıyoruz. Geldik. Hadi inşallah im- in- murder olurum. Ya da şerif olayım. Ya artık innocent'ten bıktım ya. Neyse arkadaşlar bu oyunu kazanacağız. Şerif'in yanında dolaşacağız. Şerif ölürse silahını alıp murder'ın kafasına kafasına ana. Sen misin? Murder'ın kafasına kafasına vuracağız. Yani oyunda yapmamız gereken şey ölme, ölmeye, ölmemeye çalışmak. Ölmezsek kazanırız. Ölürsek kaybederiz. Bu kadar basit. Anam. O ne ya elindeki şeker? Aha. Kazandık mı?
Katili öldürmüşler direkt. Hadi ekran çıksın. Murder oymuş. Oy vay be. The sheriff has saved the die. Murder ezik. Ezik murder. Tamamdır. İyi. Çok güzel. Hadi ya, hadi ya. Oyun başlasın da bize murder, murder olalım da iki üç tane adamı da öldürelim de. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah murder olurum. Amin. Hadi. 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 Artık innocentlikten bıktım ya. Bu ne? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolar videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.